Ferhat Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Aracımız Opel Movano. Bu arabaya vebesten montajı yapıyoruz. Şu anda göstergeye. Müşterimiz burayı istedi bu şekilde.
Kabloyu nereden geçirdin?
Kabloyu bakalitin alttan aldık böyle. Zaten aküsü de burada. Böyle altından aradan güzel yerlerden aldık. Bunu da buraya montajladığımız zaman işlemimiz bitiyor.
Görüntü kirliliği yok.
Görüntü kirliliği kesinlikle yok.
Webastonun kendisi nerede?
Webastonun kendisi koltuğun altında, sağ tarafta.
Yakıtı nereden alıyoruz?
Yakıtı aracın kendi deposundan alıyoruz.
Ayrı bir deposu olur normalde.
Tabi ayrı bir deposu oluyor. Biz müşterimize söyledik nasıl yapalım diye. O da kendi deposundan alın dediler. Biz de o şekilde montajını yaptık.
Evet, şimdi çift taraflı bant geldi.
Çift taraflı bantla şimdi bunu güzelce buraya ayarlayacağız.
Bu göstergede neler var?
Göstergede termostatı var. Isı derecesi var. Açma kapama, ne kadar çalıştığını gösteren. Şu anda gösterge.
Ne kadar sürüyor bunun montajı?
Yaklaşık 3 saat falan sürüyor. Araca göre de değişiyor tabii ki. Şu anda çalışıyor. Şöyle görebilirsiniz. 17 derece çalışıyor.
Evet, bir bakalım.
Çok güzel çalışıyor şu anda. Acayip sıcak. Şu anda en yüksek seviyede çalışıyor. Maksimum 45 derece. Bunu düşürebiliyorsun buradan.
Yani bu da ayarladığımız dereceye kadar.
Tabii kendini ayarlayabiliyorsun bunu.